Lokal matematik. Merhaba, ben Sabri Kandilli, matematik öğretmeniyim. 15 tatil geldi. 15 tatile ait programını hazırladın ve çalışacağın konuları belirledin. Ve şunları diyorsun herhalde: trigonometriyi bilmiyorum, logaritmayı anlamadım, fonksiyonlara çalıştım öğrenemedim, parabolden soru çözemiyorum gibi konu eksiklerini belirledim. İşte bu konu eksiklerini gidermen için lokal matematik başlığı altında bir 15 tatil programı hazırladım. Programın içeriği şöyle: sadece bu yapamadığın konuları işleyeceğimiz, sana öğreteceğim bir program. Bu programı 15 tatil içinde yapacağız ve neticesinde ne olacak? Ders okul başladığında, 15 tatil bittiğinde arkadaşların bakacak, sendeki değişimi görecek. Öğretmenlerin sendeki değişimi görecek ve sen girmiş olduğun denemelerde netlerin 3, 5, 7 gibi arttığını göreceksin. Bu artışın neticesinde tercihlerin değişecek. İşte bütün bu heyecanı yakalamanın yolu seninle yapacağımız programdan geçiyor. Bu heyecanı kaybetmeden hemen beni ara, bana program hakkında, çalışman hakkında bilgi ver. 15 tatil programında bu çalışmayı yapalım. Sakın geç kalma çünkü bu vaktin tekrarı bir daha yok.